Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey diyeceğim. Saate bakın.
Bir.
Evet, akşam 1. Ve şimdi
Ve bunlar geldiği için video çekiyoruz. Önce emoji alacağım ben.
evet, benim şarjım 9. <laughs> Şarjımı bitirdim.
Daha önce çekebilirsin abi. 5 saat üzeri istiyor.
Yok. 15. 15.
Ha. Benim şarjımı açalım.
Durun bakayım. Video açılmaz. Açılmadı. Evet.
Ben açtım. Bu kutuda bayağı 9.
11. Ben Ali'yi de aldım.
Ah, şey.
Parladı Penny'nin yeni gelen kostümü. Rakun.
Bana kol.
Arkadaşlar bende şey de var.
Bakalım kaç gelecek sandıkımıza.
Arkadaşlar ben Brawl Pass'ten Elmas'la beraber Ali'yi aldım.
9. 9.
Ali karakteri şu an bende var.
Ben de Ali'nin aksarı geldi.
Hepsi altın bende, baksana.
Bir.
Murat.
Abi Ali'nin aksarı da iki aksarı.
Bağırma da Murat, baksana benim tablete. İkinci hesaba falan gir.
Ay para yüklüyorum yanlışlıkla.
Dondur videoyu.
Dur, nereden? Evet arkadaşlar bu geldi.
Bağırma, çok bağırıyorsun Murat. Bu saatte bağırılır mı?
Evet.
Hadi rozetleri falan al onları. Ben açıyorum star hediyelerini. Ben buradan star hediyelerini de almadım.
Vallahi biz almadık.
Evet, ta bu zamanı bekledik.
Ya.
Efsanevi.
Aa, bakalım ne çıkıyor. Hiper şarj.
Miko. Miko'ya hiper.
Ayar oldum ya.
Destansı geldi.
Emoji yazıyorum ben de. Bir tane yeni aldım.
Bir tane daha şey açıyorum.
Ah, hediyeleri alıyorum.
Benim 4 tane star hediyem kaldı.
Destansı.
Son 3. 2. Ve bu da son. Ben ölü kutuları açacağım.
Resmen abi bana hepsinden resmen destansı geldi. Ay para yükleniyor ya.
Açıyorum ölü. Yükleme, dikkat.
Sana çekti.
Allah. Bağırma. Miko. Ay Daryl.
Bir Miko mu var ki?
Yanlış dedim.
Gizemli.
Hadi hadi hızlı aç.
Tamam.
Şuna tıklasana.
Oraya şunu teklif et.
Açtım ben. 9. Willow.
10 parladı.
Willow geldi.
Brock.
Willow çıktı. Başka bir şey de yok. İkinci kutudan da 9.
Bakın bana ikinci kutudan kaç?
11, 9.
9.
11 diye tahmin ettim. Parlamadı bende.
Bende de parlamadı.
O kadar. Benim 3. hesabım da var ama. Ben 3. hesabıma gireyim.
Ama buna kostüm alacağım kendime bir tane.
Ben de alabiliyorum.
Nasıl şey değil mi alsam acaba?
Dur ben 3. hesabıma bir giriş yapayım. Girdim.
Resmen alamayacağım.
Yani oyun bana iki tane roza açtı lan.
Bizim ateş çok havalı ya.
İki tane roza açıldı. Garip oldu.
Arkadaşlar şimdi abim yapıyor. Abimden ne çıkıyor ben size söyleyeceğim.
Ben söylerim.
Şey küçük kutudan bro kostüm.
Dur ben söyle. Aha, Mortis var dükkanda. Alayım. <laughs>
Şekerleme rozayı alacağım ben.
Şu 5 tane şey alayım. Al. Gizemli. Böyle iyileri söyleyeceğim. Destansı. Jiyong açıyorum. Ender falan geliyor. Acaba sesimiz geliyor mu? İnşallah duyulmuştur.
Demiş zaten video boşa gitti direkt.
Ha.
Abi o zaman bir seviye hiper şarjı var. Yükselteyim mi?
Bence güzel. Gelelim ölü kutulara. Ölü kutu.
Bakalım yok. Lan.
Birincisinden 10. 10 geldi. 8'de parladı Dynamike'ın çürümüş Mike. Çürüyen Mike.
Bakalım ne çıkacak.
2. Hadi. Allah'ım büyük hissediyorum.
9.
9. 100 kredi.
Bitti. Zaten diğer de rozet.
Arkadaşlar hemen Ali ile Jiyong'u değiştirelim. Jiyong'u Ali açtı, açacağım. 9 elmas lazım. Şöyle toplayayım böyle olanları.
Ha?
Olan şeyleri toplayayım da belki elmas falan gelir. Topla topla topla.
Açılmasını bekliyorum şu an. Biz ne ara buraya geldik ya?
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abi biz ne ara buraya geldik?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Bye. Bye.